Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Mehmet Ali. Ee, bugün gördüğünüz gibi yine aynı hayvanları çıkardık. Gördüğünüz üzere ee, bugün de bir farklı tarafa gidiyoruz. Farklı bölgelere. Bakalım artık. Bura bir videomda göstermiştim. Köyün kavaklığı diye. Yani orman köyün köye ait bura. Kesiliyor. Köyün ihtiyaçlarına karşılanıyor. Gördüğünüz gibi bayağı da hızlı hızlı gelişiyorlar. Bunlar da tabii artık ne zaman kesilir bilmiyorum da bunlar da kesilecek. Gördüğünüz gibi. Hayvanlarımıza kelek vardı. Şu an çana döndüm. Çan taktık. Ee, gördüğünüz gibi yaylıyorlar. Ee, şunu sormayı her videoda sorayım sorayım diyorum, unutuyorum. Arkadaşlar e, ne tür video çekeyim? Bunu yorumlara yazın. E, mesela işte traktörle alakalı mı, bahçeyle alakalı mı yazın. Ben de ona göre video çekeyim. Hani artık belki koyunlardan falan hani sürekli koyun videosu atıyorum. Belki yani sıkılan olmuştur. Siz yorumlara yazın ne tür bir video çekeyim. Ben de ona göre çekeyim, atayım. Ee, bu arada kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayalım. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Böyle. Zaten bu yolu <laughs> hatırlayanlar vardır. Ben bir videoda buradan köye geliş e, gelişi çekmiştim. Şimdi tekrar oraya gidiyoruz. O yani o bölgelerde olacağız. Aynı yere gitmeyiz belki bugün. Daha kesin bir şey yok. Ee, bu arada evin önünde yani biz balkon yapıyoruz. Ee, isterseniz onu da çekebilirim. Balkonu uzatıyoruz. Ee, yorumlara dediğim gibi yazmayı unutmayın. Deyin işte şunu çek. Ben de onu çekeyim. Ee, böyle me- meyveleri falan da çekebilirim. Sıkıntı yok. Ee, siz sadece yazın. Ben de ona göre siz istediğiniz için çekerim. Evet arkadaşlar. Hayvanlar biraz koşturdu. Yetiştim. Burada güzel ot var. Ona geliyorlar. Yaysınlar ee, sabah akşam, yani dün akşam ve bugün sabah çıkmadılar yayılıma. Ondan yani ondan biraz heyecanlılar ota. Yaylıyorlar. Gördüğünüz gibi. Bizim köpek de oralarda dolaşıyor. Yine diyorum arkadaşlar. Siz yorumlara yazın ne tür video çekeyim. Ee, bağ bahçe olabilir işte. Bahçeli sulanacak, onu da çekebilirim. Siz yazın hangi tür olsun. Ben de ona göre çekeyim. Sizlere güzel bir video sunayım arkadaşlar.
Böyle yaylıyorlar bakalım. Böyle bu yol boyunca devam edeceğiz. Bugün biraz önce bir tane kuzu kestik. Adaklık. Bir önceki videomda göstermiştim hani satıldı diye. Ee, o hayvanı kestik. Ee, onu şimdi babam gel yüzüyorlar. Ben de hayvanı saldım. Daha sıcak. Şu hayvanlar böyle yaylan var. Ama geneli yaylıyor. Çünkü sabah akşam şey pardon akşam sabah çıkmadığı için biraz heyecanlılar. O yüzden yaylıyorlar daha. Bu yol kıyılarında güzel otlar var. Böyle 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 yayılarak gideceğiz. Hılık ya. <laughs> Bu bizim ihtiyar. O ne o? Hayvanlar ısırıyor ya, korktum. Şurada bir tane ufak var. Bu acaba kim? Bakın nasıl kaçacak. Bu çok korkuyor adamdan. Gel buraya. Buraya gel. <laughs> Küçük. En küçük. Sürünün en küçüğü. Ve sürünün en yaşlısı. Bu. Koca kızımız. Sürünün en yaşlı hayvanı. <clears throat> Çünkü dişleri döküldü tamamen. Ama dediğim gibi yani sürekli diyorum. Kusura bakmayın sıkıldıysanız tabi. Ne tür video çekeyim size atın yorumlarda yazın. Ben de ona göre videoyu çekeyim. Gördüğünüz gibi. Böyle yol boyu gidiyorlar ya. O ne? Ha. Cam şişeymiş. Onu oradan hemen alalım. Yoksa hayvanlara batar. Ah pardon. Ha. Bakın içki içmişler burada. Terbiyesizler. Git oğlum git, gelme. Heh. Hayvanlar güzel güzel gidiyor. Bir tane böcek var sabahtan beri gelip gelip benim yanıma geliyor ya. Gitmiyor da. Böyle gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar bakın. Hemen meyveler kaçtılar. Şşş. Az çıkın bayım oradan. Şşş. Sahibi görürse seni vurur. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hemen meyveler kaçıyorlar ya.
Sürü biraz azaldı. Şu an tam burada kırk dokuz tane. Burada. Şu gördüğünüz. Azaldı bayağı. altmış üçtü. kırk dokuza düştü. Şşş! Kız oraya girme yok. Hayır. Şşş! Şşş! Hayır. Tek yürü ileri. Bak bak bak. Hala kız. Şşş! Bak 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 bak. Koyunun önüne gitti hemen. Hemen gitti hemen hemen. Buraya girme yasak. Burada ot yok. Bitti. Biraz bu tarafa gidelim değil mi? Burada da güzel sular var. İçerler inşallah. Hadi ben buraya da yayarak gelin. Acele yok. Buralarda su birikmiş. Köle kız niye gidiyorsun ya sana? İşte bizim meşhur e, bahçemizin olduğu bölgeler. Buranın adı Tek Mezar diye hitap ediliyor buraya. Bu bölge full Tek Mezar diye hitap edilen bir yer. Mesela burada anız açıldı. Ama buraya salmıyorum çünkü o tarlanın içinde kelle var. Yani arpa var. E, arpanın kafası oluyor ya. O, yani o var ama hayvanlar ona tenezzül etmiyor. Ota gidiyor. Bu sefer buraya geliyor. Ottan şu yapraklara zorluyorlar. Aşırı canımı yakıyorlar. O yüzden hiç gerek yok. Mesela bakın buralarda güzel bir su akıntısı var. Of. Bugün biraz yorgunum ya. Dün fazla koştur koştur yaptık. Bugün biraz yorgunum. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız böyle buradaki bu bölgelerden su içiyorlar. Bakın mesela o karşıya geçti. Bakın gördünüz mü? Şuraya bir tane şimdi içiyor. Bu karşıya geçiyor. Bunlar var ya bunlar. Tam bir fena. Şimdi arkadaşlar eğer e, şöyle döneceğiz bakalım. Eğer ki tarla sürük değilse sonra tarla boşsa gireceğiz. Bizim bahçeye bir çıkarız. Şeftalileri çekerim ben size bahçe dalları. Eğer orası sürük değildi hayvan da girerse. Buranın önü tıkanmış hemen. Arkadaşlar araba çok geçiyor. Videoyu bölüyorum, kusura bakmayın.
Tarla sürük değil gibi görünüyor şu an. Evet değil. Bu çok güzel bir şey. Çünkü buraya salacağım. Buradan da bizim bahçeye çıkarız inşallah. Hayvan durursa. Salacağımız yer şurası arkadaşlar. Bura. Hayvan girerse salacağım. Gel çık. Gel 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 gel. Gel ay kızım gel gel gel. Gel çık. Gel ben. Bir, bir, bir. Buraya topaklaştılar. Bakın şimdi gelirler inşallah. Gel ben gel çık. Gel kızım gel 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 gel. Girerler ya. Bir şey olmaz da. Ben size şuradaki suyu da çekeyim. O yol kıyısındaki su bu. Ha buradaki arkadaşlar. Bakın. Girdiler. Evet arkadaşlar, hayvanlar girdi buraya. Yaylıyorlar da büyük ihtimalle karşıya atlarlar. İnşallah da atlamazlar da. Bizim bahçede şurada karşıda görünüyor. Yeşil ağaçların olduğu yer bizim ora. Şimdi oradan gidelim, bir şeftali alalım. Biraz karnımızı doyuralım. Tabi hayvanlar da girerse. Yani gelirse oraya doğru. Bizim bahçeye girmesin de. İnşallah böyle gelirseler biz de oraya gidip şeftali alacağız. Evet arkadaşlar, burada elma var. Ama bu bizim değil. Bundan yemeyeceğiz. Çünkü bu bizim değil. Hayvanlar işte buradan atlarsa iyi değil. Bakın dibi hep dökülmüş. Hiç toplama yok. Toplamıyorlar. Bakın. Şöyle. Hayvanlar şimdi siz iyi bakın. Buraya elmalar nasıl yiyecekler bunlar. Bakın. <laughs> Bizim hayvanlar eşelek ya. Eşelek delisi bunlar. Buraları falan çok güzel kazırlar şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, biraz nazlanarak çıkıyorlar ama çıkarlar ya. Hadi bakalım. Bahçede görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bahçemize geldik. Şu bizim üçüncü numara şeftalimiz, yani en son olan, gördüğünüz gibi yepyeşil. Bu bizim iki numara, tam yenecek ayarda olan şeftalilerimiz. Bakın şöyle. Şu da bizim bir numaraydı. Bitti yani bu. Bunda kalmadı. Bunu yedik. Şurada kiraz var. Mesela bunlar ceviz. Kiraz, ceviz derken karışık. Buranın da bir ayrıyeten bir videosu gelecek. Gördüğünüz gibi mesela şuradan. Ben biraz cebime doldurayım arkadaşlar. Acıkırım. <laughs> Acıkma değil de işte atıştırma diyelim biz ona. Bakın gördüğünüz gibi bir avuç içimi dolduruyor. Çok güzel şeftaliler arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir, bir numara. Sonra burada fındıklarımız var. Sonra bu deveci armudu diye hitap ediliyor ama artık o kadar <laughs> ne kadar doğru ya ne kadar yanlış bilemem derken hayvanlarımız bahçeye girdi. Ho ho ho. Şunları ben bir çıkarayım. Çıkardım arkadaşlar. Bir tane, üç tane şeftali aldım ya. Hemen girmişler. Bakın burada bir tane kaçak var hala. O, yiyor. Yürü kız. Yürü kız. Annesi de burada onun. Demin çünkü buradaydı. Ha bakın kaçağa bak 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 bak. Uf, aşırı yordular ha. Bizim bahçeye girdiler hemen ya. Yani başkasının bahçesine de girmesin de. Hemen giriyorlar hemen. Gördünüz yani bir şey de durmadı. Yani en fazla on on beş saniye. Bunları boş bırakmaya gelmiyor arkadaşlar. Hemen koşuyorlar. Uf. Anam nasıl yoruldum ha. Size şimdi şeyi göstereceğim eğer bulabilirsem. Burada fazla yoktur da. Hani şu ben kelle diyorum ya, arpanın kellesi diye. Onu göstereceğim. Onu bir bulabilsem. Heh, şu arkadaşlar. Bu. Arpa kellesi dediğimiz bu. Yani arpa bunun içinde oluyor. Belki bilenler vardır. Şöyle üf alıyoruz. Bu tabi buğday da. Buğday şöyle yani. Telefon netleşmiyor. Bakın. O buğday, arpa. Bura arpa değildi, bura buğdaydı. Hayvanlar hemen elmaya geri koştu. Ulan. Niye o zaman bahçeye çıktıydınız? Bizim köpeğe bak. O da hemen kalktı ayağa, koyunlar koştu diye. Çandar. Gel oğlum.
Hemen sirkeleniyor ya. Hadi gel oğlum gel. Gel lan gel. Gel buraya. Tamam gelme. Onlar orada elmayı bayağı bir yer. Ben de şuraya oturayım, bir şeftalimi yiyeyim arkadaşlar. Sonra görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane şeftali yedim. Bunlar da fark ediyorsunuz mu? Aynı yerdeler. Sadece şura biraz aşağı indi. Böyle döne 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 döne. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yine diyorum kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Şu kanal biraz yükselsin. yüz abonede yüz aboneye özel çok güzel bir video gelecek. O sürpriz tabi. yüz abone yüz abone olalım. E, efsane bir video gelecek. Onun dediğim gibi o sürpriz, onu kesinlikle hiçbir videomda söylemeyeceğim. Ama onu yüz abonede size göstereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar yüz abonede o videoyu size çekeceğim. Sürpriz bir video var. Neyse arkadaşlar, ee, görüşürüz size. Hayırlı günler dilerim. Görüşürüz.